Bu hissi en son hangi filmde yaşadınız? Gece hafif bir uykun varken rastgele ve sıfır beklentiyle bir film açarsın. Ama o film daha ilk dakikalarından itibaren seni bir anda kendine getirir ve uykunu tamamen kaçırır. İşte ben de bu hissi çok seviyorum. Bu yüzden de size iyi ki bunu açmışım dedirtecek, uykunuzu feda ettiren tam on iki harika film önerisi yapacağım. Listede sizi tek mekanda geçen klostrofobik gizemler, beyin yakacak ters köşeler ve bu kadar da olmaz dedirtecek sarsıcı psikolojik gerilim ve intikam filmleri var. Ama aralarında öyle bir film var ki o film sadece uykumu kaçırmadı. Finalini izlediğimde resmen mahvoldum. Bittiğinde dakikalarca boş boş duvara baktığımı biliyorum. Hazırsanız sizi de uykusuz bırakacak o filmlere başlayalım.
Shut up! Shut up!
Listeye izlerken bir türlü anlam veremediğim, burada şimdi ne oluyor deyip durduğum bir filmle başlayalım. Film yeni evlerinde sıkışıp kalan ve oradan asla çıkamayan bir çiftin yaşadıklarını anlatıyor. Şimdi bir düşün, kız arkadaşınla beraber yeni bir eve taşınmak için bir emlakçıya gidiyorsunuz. Emlakçı da tam size göre bir evim var diyor. Ve siz de fiyatı bayağı bir uygun bulduğunuz için evi görmeye gidiyorsunuz. Ve evin olduğu yere yaklaştığınız zaman etraftaki bütün evlerin birbirinin aynısı olduğunu fark ediyorsunuz. Ve bu pek hoşunuza gitmiyor. Sonra da gitmeye karar verdiğinizde sizi getiren emlakçının bir anda ortadan kaybolduğunu fark ediyorsunuz. Ve arabanızı atlayıp yola çıkıyorsunuz. Ama bir türlü yolu bulamıyorsunuz. Çünkü her yer birbirinin aynısı ve mecburen geceyi orada geçirmek zorunda kalıyorsunuz. Ve ertesi sabah evin kapısına bir kutu bırakılıyor. Kutunun içinde ise bir bebek ve bir not var. Nottaysa çocuğu büyütün ve serbest kalın yazıyor. Peki buradan nasıl çıkacaksınız? Ve bütün bu olanların anlamı ne? Vivarium iki bin on dokuz yapımı bir film ve o sıkışıp kalmışlık hissini çok güzel bir şekilde anlatıyor. Eğer siz de bu tarz gizem ve tek mekan gerilim filmlerini seviyorsanız sakın kaçırmayın derim bunu. Nasıl bulduğunuzda yorumlara yazın, merak ediyorum. Arabanla korkunç bir kaza yaptığını ve gözlerini açtığında kendini bir yeraltı sığınağında duvara kelepçelenmiş bir halde bulduğunu düşün. Seni oraya tanımadığın bir adam getirmiş ve sana dışarıda büyük bir saldırı olduğunu ve havanın da zehirli olduğunu söylüyor. Sana hayatını ben kurtardım diyor. Artık burası senin yeni evin. Sığınağın içinde her şey var. Yemek, su, oyunlar, filmler falan. Kısacası yaşamak için her şey. Ama asıl sorun burada kalmak değil. Asıl sorun bu adamın sana doğruyu mu söylediğini yoksa aslında seni kaçıran tekinsi bir psikopat mı olduğunu asla bilememen. iki bin on altı yapımı Ten Cloverfield Lane, klostrofobiyi, güvensizliği ve birine muhtaç kalmayı farklı ve güzel bir şekilde anlatan severek izlediğim bir filmde. Dışarıda ne olduğunu, kadına söylenenlerin gerçek mi yalan mı olduğunu o kadar çok merak ediyorsunuz ki filmin sonuna kadar kendinizi ekrandan alamıyorsunuz. Eğer siz de bu tarz tek mekan paranoya ve kime inanmalıyım dedirten filmleri seviyorsanız bunu sakın kaçırmayın. Peki siz filmi nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Sıradaki film benim izlerken bu nasıl bir kurgu deyip beni ekrana kilitlemeye başaran inanılmaz yaratıcı bir gizem ve gerilim filmiydi. on altı yaşındaki kızınız bir gece aniden ortadan kayboluyor. Polise gidiyorsunuz ve arama çalışmaları başlıyor. Ama saatler geçse de hiçbir küçük ipucu bile bulunamıyor. Çaresizlik içinde eve dönüyorsunuz ve aklınıza tek bir şey geliyor. Kızınızın geride bıraktığı laptopu. Polisin bakmadığı yere onun dijital hayatına bakmaya başlıyorsunuz. Instagram'ını, Facebook'unu, attığı her mesajı, yaptığı her aramayı kontrol ediyorsunuz. Ve o laptopu araştırdıkça bazı fotoğraflar ve mesajlar görüyorsunuz. Ve kızınızı hiç tanımadığını fark ediyorsunuz. Peki o gece kızınıza gerçekten ne oldu? Kızınız en son kiminle görüştü? iki bin on sekiz yapımı Searching, yani Türkçe ismiyle Kayıp Aranıyor, bütün hikayeyi bir bilgisayar ekranı üzerinden anlatan sıra dışı bir filmde.
Eğer siz de bu tarz nefes nefese izlenecek, acaba kıza ne oldu dedirten gizemleri seviyorsanız bunu da izlemeniz lazım. Nasıl bulduğunuzu yorumlara yazın, merak ediyorum. Bakın şimdi anlatacağım film az önceki anlattığım film gibi sadece bilgisayar ekranından çekilmiş. Yani bize film boyu öyle gösteriliyor. Ama bu film daha gerilim dolu bir film. Bir kafede unutulmuş son model bir laptop bulduğunuzu düşünün. Ve ihtiyacınız olduğu için sahibini aramak yerine alıp eve götürüyorsunuz. Normalde yapmayın tabi bunu da. Sonra arkadaşlarınızla her zamanki gibi görüntülü konuşurken bir yandan da laptopu kurcalamaya başlıyorsunuz. Ve içinde gizli bir dosya klasörü buluyorsunuz. Ve her şey o dosyaları açtığınızda başlıyor. Klasörün içi Dark Web'ten alınmış işkence ve korkunç siparişlerin olduğu videolarla dolu. Ve tam o anda konuşmanıza laptopun gerçek sahibi geliyor ve sizi izliyor. İşte artık o andan itibaren sizin ve o konuşmada olan bütün arkadaşlarınız hayatı sizinle uğraşan o laptopun gerçek sahibinin elinde. Bu adam sizin sosyal medya hesabınızı, banka hesaplarınızı, evinizin ışıklarını, her şeyinizi kontrol edebiliyor. Peki bu tekinsiz kişi kim? Ve sadece bir laptop için ne kadar ileri gidebilir? iki bin on sekiz yapımı Unfriended Dark Web tıpkı Searching gibi bütün hikayeyi bir bilgisayar ekranı üzerinden anlatan çok tekinsiz ve gerilim dolu bir filmdi. Eğer bu tarz korku ve gizem dolu gerilimleri seviyorsanız bunu da izlemeyi unutmayın. Peki nasıl buldunuz? Beğendiniz mi filmi? Yorumları bekliyorum. Bu nasıl bir kurguydu? Nasıl benim gerim gerim gerilmemi sağladı bu film? Bakın özellikle bu filmin final sahnesini anlamayanlar olabilir. O yüzden dikkatlice izleyin. Çocukken yaşadığınız o eski evinize geri döndüğünüzü düşünün. Evde gezinirken yıllar öncesinden kalma eski bir telefon buluyorsunuz. Ve bir gece o telefon aniden çalmaya başlıyor. Telefondaki kız annesi tarafından işkence gördüğünü ve senden yardım etmeni istiyor. Sen de merak etme polisi arayacağım diyorsun ve kızın adresini istiyorsun. Kız da sana adresini veriyor ama verdiği adres senin şu an olduğun evin adresi ile aynı. Sen de tabii bunun bir şaka olduğunu düşünüyorsun. Ve kıza sorduğun sorularda hep bir garip cevaplar alıyorsun. Ve merak edip hangi yılda olduğunuzu sorunca kız bin dokuz yüz doksan dokuz yılında olduğunu söylüyor. Yani şu an yirmi yıl önce senin evinde yaşayan bir kızla konuşuyorsun. Başta zor olsa da yavaş yavaş arkadaş oluyorsunuz. Ve sohbet ilerledikçe merak edip kızın ismini internette aratıyorsun. Sonra da görüyorsun ki o kız annesi yüzünden bu gece hayatını kaybedecek. Peki bu durumda ne yapacaksın? Ve telefondaki kişi kim? Senin arkadaşın mı yoksa düşmanın mı? The Call iki bin yirmi yapımı güzel bir konusu olan, izledikçe beni geren gizem dolu bir filmdi. Film Netflix'te var, kesinlikle izleyin derim ve yorumlarınızda yazın, merak ediyorum. Bu gördüğünüz adam kendisiyle asla karşılaşmamalı. Çünkü bu adam ormandaki evinde dürbünüyle karşıya bakarken üstünü çıkartıp soyunmaya başlayan bir kadın görüyor. Ama tekrar bakınca kadın gözden kayboluyor. Bunun üzerine de adam merak edip ormana onun peşine doğru koşuyor. Ve oraya vardığında kadını baygın bir halde buluyor. Ve kadına sesleniyor. Ama arkasından yüzü bandajlı biri gelip ona saldırmaya başlıyor. Bunun üzerine oradan kaçan adam karşısına çıkan ilk eve sığınıyor. Evdeki adam da ondan saklanması için bu tankın içine girmesi gerektiğini söylüyor. Sonra ben de geleceğim diyor. Adam da panikle tanka giriyor ama diğer adam yalan söylüyor. O tanka falan girmiyor. Ve birkaç saniye sonra adam tanktan çıkıyor.
Ve karşısındaki adamın onu tanımadığını fark ediyor. Ve elindeki dürbünüyle karşıdaki kendi evine bakınca orada eşini ve kendisini görüyor. Hem de bir saat önceki hallerini. Peki bu döngünün içine hapsolan adam buradan nasıl çıkacak? iki bin yedi yapımı İspanyol filmi Time Crimes, zekice kurgulanmış bir senaryoya sahip zaman döngüsü filmlerinden biri. Düşük bütçesiyle nasıl ekranı kilitleyen film yapılır resmen dersini veriyor film. Eğer siz de şimdi ne olacak, bunlar neden oluyor dedirten filmleri seviyorsanız bunu da izlemeniz lazım. İzleyenler nasıl bulduğunda yorumlara yazarsa çok sevinirim. Sıradaki film benim izlerken klostrofobiden resmen nefesimin kesildiği, çaresizlik hissini iliklerime kadar yaşatan çok iyi bir korku ve gerilim filmiydi. Eğer sizi daraltacak filmleri sevmiyorsanız bunu sakın izlemeyin. Yaşadığı bir travmayı atlatmak için macera tutkunu altı kadın arkadaş Appalaç Dağları'nda kimsenin bilmediği, haritalanmamış bir mağara sistemini keşfetmek için yola çıkar. Daracık tünellerden sürünerek içeri girerler. Her şeyi biraz kafa dağıtmak için ve biraz da adrenalin yaşamak için. Ta ki o daracık tünellerden biri üzerlerine çökene kadar ve geri dönüş yolları tamamen kapanana kadar. Ama asıl sorun burası değil. Asıl sorun o zifiri karanlıkta, o mağarada yalnız olmadıklarını fark edene kadar. Çünkü onlar bir mağaraya girmediler. Onlar az önce ne olduğunu bile bilmedikleri birinin evlerine izinsiz girdiler. Peki zifiri karanlıkta daha önce kimsenin çıkamadığı bu mağarada onları avlayan o yaratıklardan nasıl kurtulacaklar? iki bin beş yapımı The Descent sizi en çaresiz hissettirecek filmlerden biri. İzlerken gerim gerim gerilmiştim. Siz de sakın kaçırmayın, kesin izleyin bunu. Beğenip beğenmediğinizde yorumlara yazmayı unutmayın. bin dokuz yüz doksan yedi yılındasınız ve artık reytingleri eskisi gibi olmayan bir talk show sunuyorsunuz. Ve kanalın sahipleri de programınızı bitirmek istiyor. İşte burada sizin artık son bir şansınız var. Cadılar Bayramı'nda canlı yayında reyting rekorları kıracak sarsıcı bir yayın yapmak. Siz de stüdyoya bir parapsikolog ve içine şeytan girdiği iddia edilen gizemli bir kızı davet ediyorsunuz. Milyonlarca insan nefesini tutmuş bir şekilde sizi canlı canlı izliyorlar. Ve siz her şeyin bir reyting şovu olduğunu sansanız da stüdyoya getirdiğiniz içine şeytan girdiğini söyleyen kızın yalan söylemediğini anlıyorsunuz. Ve böylece ortalık tam bir kaosa dönüşüyor. Peki milyonlarca kişinin gözünde canlı yayında serbest kalan o varlığı nasıl durduracaksınız? Ve reyting uğruna ne kadar ileri gitmeye hazırsınız? iki bin yirmi üç yapımı Late Night with the Devil o yetmişler estetiğiyle yavaş yavaş tırmanan gerilim ve o sarsıcı finaliyle beni resmen sonuna kadar kendine bağlamıştı. Çok bir beklentim yoktu ama gerçekten uykumu kaçırarak izledim filmi. Bu arada film korkunç falan değil ama gerçekten çok sarıyor. Eğer siz de bu tarz gerçek seans hissi veren, sonuna kadar izlettiren filmleri seviyorsanız bunu da izlemeniz lazım. İzleyenlerden de yorumlarını bekliyorum. Nasıl buldunuz? Sıradaki film iki bin yirmi dördün en kafa karıştırıcı ve gizemli yapımlarından biriydi. Yani şöyle söyleyeyim, Dark dizisini sevenler bunu da sever. Annenizle birlikte tekinsi ve sisli bir gölün yakınında yaşadığınızı düşünün. Ve bir gece küçük kız kardeşiniz aniden ortadan kayboluyor. Telaşla onu aramaya başlıyorsunuz. Ve izler sizi gölün kenarına götürüyor. Ve onu ararken siz de o gölün sularında kayboluyorsunuz. Ama sonra yolu buluyorsunuz ve geri geldiğinizde her şey aynı görünüyor. Ama sonra fark ediyorsunuz ki ortada bir gariplik var. Çünkü eve girdiğinizde anneniz kardeşinizin kaybolduğunu ve hala bulunamadığını söylüyor. Ama annem bunu zaten dün söylemişti.
Ne olduğunu anlamaya çalışırken pencereden dışarı bakıyorsunuz ve bu kez kendinizi görüyorsunuz. Evet, dün eve tam bu şekilde gelmiştiniz. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Ve kardeşiniz nerede? iki bin yirmi dört yapımı, başrolünde Dylan O'Brien'in olduğu Caddolac, benim The Call gibi filmlerden aldığım o zamanla oynama gerilimini çok daha yavaş ve farklı atmosferik bir gizemle birleştiren güzel bir filmdi. Eğer siz de bu tarz yavaş yavaş işlenen ve şimdi neredeyiz dedirten gizemleri seviyorsanız izlemeniz lazım bu filmi. Nasıl bulduğunuzda yorumları bekliyorum. Bir gün marketteyken arkanızdan bir adam gelip galiba seni tanıyorum diyor. Sen ilk başta buna anlam veremiyorsun ama sohbet etmeye başlayınca beraber aynı liseye gittiğinizi hatırlıyorsunuz. Sonra aradan bir gün geçiyor ve kapınıza baktığınız zaman bir not ve bir şarap görüyorsunuz. Bu hediyeyi markette karşılaştığınız o adam göndermiş. Ama sizin evinizin adresini nereden bildiğini anlamıyorsunuz. Sonra aradan bir gün daha geçiyor ve eşiniz evde yalnızken yine o adam geliyor. Size yeni küçük hediyeler daha getirmiş. Eşiniz de hediyeler için ona teşekkür edip onu akşam yemeğine davet ediyor. Sonra ertesi gün olunca kapınızın önünde yemek için teşekkürler notuyla bir hediye daha geldiğini görüyorsunuz. Ve artık bu durumdan çok huzursuz oluyorsunuz. Ve eşine o adamla eskiden hiç yakın falan değildik. Hatta lisede ona tuhaf diye lakap takmıştık diyorsun. Peki bu adamın asıl amacı ne? Ve neden sürekli hediyeler gönderiyor? iki bin on beş yapımı The Gift, gizemini yavaş yavaş işleyen ama sizi sonuna kadar merakla ekranda tutan filmlerden biriydi. Eğer siz de bu tarz psikolojik oyunları ve gizem dolu hikayeleri seviyorsanız buna da bir şans verin derim. İzleyenlerden de yorumlarını bekliyorum. Nasıl buldunuz filmi? Sıradaki film çok bilindik ama bu listeye koymam gereken benim izlediğim ve muhtemelen de izleyebileceğim en sarsıcı, en acımasız intikam hikayesi. Bu filmin finalini öğrendiğimde uzun süre kendime gelememiştim. Bir gece sıradan bir adamken kim olduğunu bilmediğiniz kişiler tarafından kaçırıldığınızı düşünün. Gözünüzü açtığınızda bir otel odasında kilitlenmiş haldesiniz. Neden oradasınız? Sizi kim kaçırdı? Hiçbir fikriniz yok. Ve böylece aradan tam on beş yıl geçiyor. O süre boyunca da odada kapana kısılıyorsunuz. Ve daha sebebini bile bilmiyorsunuz. İşte en acı kısmı burası. Düşünsenize on beş yıl boyunca neden oradasınız haberiniz bile yok. Kime ne yaptığınızı düşünseniz de aklınıza hiçbir şey gelmiyor. Çünkü siz sadece sıradan bir adamsınız. Ama bir gün on beş yıl önce nasıl kaçırıldıysanız aynı gizemle aniden serbest bırakılıyorsunuz. Serbest kaldığınızda ise aklınızda ise tek bir şey var. İntikam. Peki hayatınızdan on beş yılı çalan bu adam kim? Ve neden bunu yaptı? Ve en önemlisi on beş yıllık acının intikamını almak için ne kadar ileri gidebilirsiniz? iki bin üç yapımı Kore filmi Oldboy sinema tarihinin en unutulmaz filmlerinden biriydi. O koridor sahnesi, o ahtapot sahnesi ve tabii ki de o unutulmaz finali. Eğer siz de izledikten sonra kendinize gelemeyeceğiniz, uykunuzu kaçıracak bir film arıyorsanız bu başyapıtı sakın kaçırmayın. Ayrıca filmin bu gösterdiğim Kore versiyonunu izleyin. Çünkü filmin bir başka versiyonu daha var ama onu izlemeyin, bu daha iyiydi. Ve sakın ailenizle izlemeyin. Filmi nasıl bulduğunuzu, o final hakkında ne düşündüğünüzü de yorumlara yazın, gerçekten merak ediyorum.
iki bin yedi yapımı The Mist çoğu kişi beğenmese de bence sadece final sahnesi için bile izlemeniz gereken muazzam bir filmdi. Küçük bir kasabada ailenle yaşadığını hayal et. Etrafı büyük bir sis kaplamış. Sen de oğlunla beraber markete erzak almak için gidiyorsunuz. Ve marketteyken dışarıdaki sis daha da büyümeye başlıyor. Ve her yeri kaplıyor. İşte o anda bir adam markete koşarak giriyor. Ve sisin içinde bir şey olduğunu, birine saldırdığını söylüyor. Bunu duyunca artık orada mahsur kaldığınızı anlıyorsunuz. Ve geceyi markette geçirmek zorundasınız. Ama bilmediğiniz bir şey var. Sisin içinde ne varsa gece daha da öfkelenecek. Peki sisin içindeki şey ne ve nereden geldi? Kesinlikle izleyin ve yorumlarınızı yazın. Gerçekten merak ediyorum. O final sahnesini unutamayacaksınız. Bu arada izlerken şuna dikkat edin. Asıl tehlike dışarıda mı yoksa içerideki insanlarda mı? Evet, sizi de beni de uykusuz bırakacak bu on iki film önerisini nasıl buldunuz? Şimdi ben de sizden yorumlara sizi uykusuz bırakan favori filmlerinizi bekliyorum. Abone olup beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.